Kanaryalar konuşun. Hepsi iyi. Spor Toto Süper Lig'de hafta sonu sahasında Beşiktaş'ı konuk edecek Fenerbahçe'de sakatlıklar can sıkıyor. Sarı lacivertlilere o isimden bir kötü haber daha geldi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Sarı lacivertlilerde bu maç öncesi sakat sayısının fazla olması can sıkıyor. Fenerbahçe'nin büyük umutlar bağladığı savunma oyuncusu Luan Peres ise bir türlü sakatlığını atlatamadı. Dizine yükleme yaptığında ödem ve şişlik meydana gelen tecrübeli stoper, en az üç hafta daha bireysel olarak çalışacak. Mayıs ayından önce sahalara dönmesinin zor olduğu belirtildi. Jorge Jesus sezonun büyük bölümünde ondan faydalanamadı. on dokuz Temmuz bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Brezilya'da dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Portuguesa altyapısında başladı. Sırasıyla Santa Cruz, Red Bull, Ituano, Ponte Preta, Fluminense, Club Brugge, Santos ve Marsilya formaları giydi. Ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli, tamam mı? Peres sezon başında Fransız ekibinden beş nokta iki milyon euro karşılığında Fenerbahçe'ye transfer oldu. Defans hattında stoper olarak görev yapan Peres zaman zaman da sol bek olarak oynuyor. Geride bıraktığımız sezon Marsilya formasıyla kırk dokuz karşılaşmada görev alan Peres, üç asiste imzasını attı. Tecrübeli oyuncu, kariyerinde en çok Santos forması giydi. seksen dokuz maçta beş asist kaydetti. bir nokta doksan santim boyundaki Brezilyalı futbolcunun güncel piyasa değeri ise beş milyon euro. iki Fener taraftarı, sizce Peres'in yokluğu bu maçın sonucunu etkiler mi? Fikirlerinizi yorumlarda bırakın, çünkü fikirleriniz Lanterna için çok önemli ve kanala abone olun, çünkü her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerden haberdar edeceğim.